Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle N eşittir 6 kromozomlu bir hücrenin arkadaşlar mitoz bölünmesini ele almaya çalışacağız. N eşittir 6. Şimdi arkadaşlar N eşittir 6'nın sırasıyla biz ip mat aşamalarını ve sitokinezini beraber çizelim hızlı bir şekilde. İnterfazıyla başlayacak olursak bakın şu hücremizin arkadaşlar içerisinde çekirdek zarımız var. Sentrozomumuz olsun, hayvan hücremiz olsun arkadaşlar. Bu interfaz öncesi olsun. İnterfaz öncesi. Bakın N eşittir 6 kromozomlu bir hücre nasıl çizilir arkadaşlar? 6 tane bakın şöyle iplik şeklinde kromozom çiziyorum. Farklı boylarda. Renkleri alt renk çok zor olacağı için boylarını farklı çizerek bu şekilde anlatayım istedim. Bakın şöyle 4 oldu. Hatta bu bile biraz zorlayacak. 5 ve 6 arkadaşlar. Bakın şu şekilde çekirdekçiğimiz de duruyor henüz. Şu an burada arkadaşlar N eşittir 6 kromozom var. Çünkü hepsi bakın farklı boylarda. Onun için biz buna haploid diyoruz ve N ile bunları ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Bunların eşleri yok yanlarında. Homologlarından ayrılmış arkadaşlar bunların tamamı. Dolayısıyla bunun DNA miktarı da şu an karşımızda arkadaşlar 2C miktarındadır. DNA sayısı diye soracak olursanız DNA sayısı toplam burada arkadaşlar kaç tane kromozom var? Şu an eşlenmemiş oldukları için her birinin içerisinde bakın şöyle bir tane DNA vardır. O zaman burada toplam arkadaşlar 6 tane DNA olduğunu söyleyebiliriz. İnterfazdan sonra bakın ne oluyor? İnterfazdan sonra sentrozom kendini eşliyor. 2 tane oluyor. Şu bakın sentrozom yazalım şöyle. Şunlar da bakın eşlenmiş sentrozomlar. Şu kısım neydi? Çekirdekçikti arkadaşlar. Evet. Bakın çekirdek zarımız hala daha duruyor. Eşlense bile. Şu gördüğünüz 6 kromozomu eşleyecek olursak bakın şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bakın farklı boylar arkadaşlar kromozom çizdim ama bu sefer ne olmuş bunlar? Eşlenmiş. Bakın hala çekirdekçiğimiz ne yapıyor burada? Varlığını koruyor arkadaşlar. Bu da interfaz sonrası olmuş olur. İnterfaz sonrası N eşittir hala 6'yız. Bakın kromozom sayısı değişmedi. Değişen şey DNA miktarıdır. DNA miktarınız bakın 2C değil artık 4C. Yani 2 gram değil de 4 gram gibi düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. DNA sayısı ne yaptı arkadaşlar? 2 katına çıktığı için 2C'den 4C olduğu için DNA sayımıza bakın ne oldu? 2'ye çıktı. Yani 12 tane şu an DNA var. Neden? Şu eşlenmiş bakın kromozomu şuraya çizecek olursam Bakın şurada bir DNA var. Burada yanına kendi kardeşini yaptı arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ne olmuş oldu? 2 tane yine DNA'mız oldu bir eşlenmiş kromozomda. 6 çarpı 2'den 12'yi bulmuş olduk. Sırada ne var? Profaz evremiz var. Bakın profazda arkadaşlar çekirdek zarı, çekirdekçik eriyip kaybolacak. Sentrozomlar zıt kutuplara doğru çekilecekler. Aralarında bakın İ iplikleri oluşacak. Ama kromozomlarda herhangi bakın düzen olmadan karışık bir şekilde arkadaşlar hücrenin sitoplazmasına bunlar ne yapacaklar? Dağılacaklar. Bakın şöyle çizelim. Bu üçüncüsü, bu dördüncüsü, bu beşincisi, bu da en küçük olan altıncısı olsun. Bakın şöyle gördüğünüz iplikleri bunları yakalayacak. Sentromerlerin kenarındaki kinetokor bölgelerinden bazı iplikleri boşta kalarak hücrenin uzamasında bakın arkadaşlar etki olmaya başlıyorlar. Profaz itibariyle hala n eşittir 6'dayız. Hala DNA miktarımız 4C. Hala DNA sayımız da arkadaşlar 12'dir. Metafaza geldik. Metafazda tam ne yapıyoruz? Orta ekvatoral bölgede bütün kromozomları yan yana arkadaşlar asker gibi sıralanıyorlar. Hiçbir kromozom başkasının gölgesinde kalmıyor. Canlıların kromozom sayıları biz ne yapıyoruz? Bu evrede ortaya çıkartıyoruz arkadaşlar. Bundan ötürü 4 oldu. Beşincisi bakın bu da en küçük olan altıncısı ve bunlar ne yapmışlar? İplikleriyle bakın şu şekilde birbirlerine tutunmuşlar arkadaşlar. Bazıları da boşta kalmış. Bunlar da hücreyi ne yapacak? Biraz önce söylemiş olduğum gibi uzatacak arkadaşlar. Bakın aynısı bunun için geçerli. Şunları hiç değiştirmiyorum. Aynısını bakın buraya yazmış olduk. Profaz, metafaz. Ne var sırada? Anafaz, telofaz ve sitokinez. Bunları siliyorum. Bir de onları yazayım. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Anafaz evremizi şuraya şöyle çizelim. Bakın şunlar sentrozomlar. Ne yapmış? Bizim kromozomlarımız kardeşlerine ayrılmış. Bakın şu en büyük kromozomun büyük kardeşi yukarıda. Diğer kardeşi aşağı çekilmiş. Ondan sonra bir alt boydaki olan kardeşin biri yukarıda, biri aşağıda, biri yukarıda, biri aşağıda, biri yukarıda, biri aşağıda, biri yukarıda, biri aşağıda, en küçük yukarıda, aşağıda. Bakın bunlar toplam arkadaşlar şu anda 12 tane kromozom oldular. Neden? Her bir kardeş arkadaşlar kromatitlerine ayrılınca incelmiş oldu ve her birisi artık bir DNA'lı yeni birer kromozoma dönüşmüş oldu. Bakın dikkat ederseniz şu 4 kardeş Pardon, şu iki kardeş birbirine benziyor. Şu iki kardeş birbirine benziyor. Yani ikişer ikişer bakın takım haline geldi bunlar. Yani bizim n eşittir 6'mız geçici olarak ne olmuş oldu? Anafazda arkadaşlar 2n eşittir 12 kromozoma dönüşmüş oldu. Ama bakın DNA'mız hala arkadaşlar 4C. DNA sayımız hala arkadaşlar 12 tane. Yani bunlar kromozom oldu ama DNA sayısı değişmedi. Bu anafaz evresi. Şimdi telofazda bakın şöyle artık bir boğumlanma süreci başlıyor hayvan hücresi olduğu için yavaş yavaş. Zaten bu anafazda başlamıştı. Telofazda iyice üstün hale gelmiş oluyor. Çekirdek zarımızı tekrar bakın oluşturuyoruz. İpliklerimizi kaybediyoruz telofaz evresinde. Sentrozom bakın küçülmüş. Görüyorsunuz. Çekirdekçik tekrar oluşturulmuş. Şu gördüğünüz bakın 6 tane şuradaki artık yeni kromozomumuz. Buraya bakın şöyle sıralanacaklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani şu bir tık daha şöyle küçük olsun. Kafamız karışmasın. 6 tane farklı boyda çizdim yani arkadaşlar. Aynısı bakın burası için geçerli. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bakın kromozomlarımız mevcut. 2n eşittir. Hala 12'yiz. DNA'mız hala 4C. DNA sayımız hala arkadaşlar 12'dir. Bu da işte bizim telofaz evremiz. Şimdi ne var? Sitokinez var. Bakın buradan kopacağız. Boğumlanma yapacak hayvan hücreleri. Koptuğumuz zaman ne olacağız? Şöyle iki tane yeni hücremiz oluşmuş olacak. Mikrofilamentler bakın yardımıyla buradan boğumlanarak arkadaşlar ne yapıyor? Hayvan hücreleri bölünmeyi başarmış oluyorlar. Bakın çekirdek zarımız şu şekilde. Sentrozomumuzu tekrar çizdim. Çekirdekçiğimiz bakın burada. Şu gördüğünüz 1, 2, 3, 4, 5, 6 kromozom. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kromozomlu bakın burada arkadaşlar. Toplam ne olmuş oldu? N eşittir 6 kromozomlu 2 tane yeni hücre oluştu. DNA sayısı tekrardan 6'ya düştü. Her ikisi için geçerli. DNA sayımız tekrar 6 oldu. DNA miktarımızda arkadaşlar 2C diyoruz. Artık ilk baştaki seviyeye ne olmuş oldu? Geri gelmiş oldu mitoz bölünme sonucunda, çünkü birbirinin aynısı ne olur? 2 tane yeni DNA oluşmuş olur arkadaşlar. İşte bu şekilde biz N eşittir 6 kromozomlu bir hücrenin arkadaşlar nasıl mitoz geçireceğini de görmüş olduk. Böyle bir canlı var mı yok mu bilemem ama soru sorudur arkadaşlar. N eşittir 6'yı da bakın ne yapabilirler size bu şekilde sorarlarsa cevabımız bu şekilde ne yapacak arkadaşlar? Şekillerden oluşmuş olacak. Öncüllerde elenmemeniz için her şeyi iyice kafanıza yerleştirmeniz için arkadaşlar bu videoyu yapma gereği duydum. Kolay kolay n eşittir 6'yı da anlatacak herhalde video bulamazsınız diye düşündüğüm için bu videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Hepinize şimdiden sınavda başarılar diliyorum. İyi çalışmalar, kolay gelsin.